Merhaba arkadaşlar, Kasım 2020 dönemi itibariyle A101.com.tr'de bulabileceğiniz çeyizlik ürünlere bakacağız. Küsuratları yuvarlayacağım. Hızlı hızlı geçelim. Bayağı bir ürün var. Patchwork banyo klozet takımı iki parçadan oluşuyor. 25 lira. Yine banyo klozet takımının güzel renkli bu sefer oval. O da 25 TL. Tek kişilik genç yatak örtüsü pembe renkli gri hem de 30 TL. English Home çift kişilik çarşaf pembe renkli, bu da 40 lira arkadaşlar English Home markasıyla. Battal boy çok amaçlı örtü 200'e 220 santim ebatlarında 40 lira. Çift kişilik battaniye 180'e 220 santimlik 40 TL. Battal boy çok amaçlı örtünün bir diğer deseni var. Şöyle şeritli ve çiçekli 40 lira. Bu ürünler arkadaşlar a101.com.tr internet sitesinde beğendiğiniz ürünleri direkt adresinize teslim kargo ile alabilirsiniz. Brilliant çift kişilik baskılı battaniye 60 TL. Polikat'ın çift kişilik nevresim set mavi renkli 80 lira. Brillant'tan bu deseni çok seviyorum ben. Böyle yavru ağzı mor karışım mor çiçekler var üzerinde 100 TL. Alesta yer sofrası mermer desenli 70 santim çapında 50 TL. Promer ütü masası mavi renkli 65 lira arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizdeki açarsanız o zil işaretine tıklayıp tümünü seçin ki her içerikten haberdar olun. Diyenli zigon sehpa üçlü 90 TL. Kütahya Bon porselen yemek takımı 84 parçalık arkadaşlar 1299 lira. Bu da Keramika'dan oval mat beyaz yemek takımı 24 parça 259 TL. Güzel bir ürün, bence güzel bir fiyat. Çeyizlik düşünen hanımefendiler için bu video gerçekten dolu dolu bir sürü ürün var. Mutfak, ev tekstili, giyim, has cevher Buse 8 parça tencere seti 250 TL. Keramika Rosetta yemek takımı 245 lira. Güzel bir desen görüyoruz. Güral Porselen'den yemek takımı 18 parça saks mavisi 200 TL. Bu ürünlerin birçoğunu zaten kataloglarda geçen haftalarda gördüğünüz sitede de bunlar var. Kataloglarda kaçıranlar internet sitesinden alabilir. Kütahya Bon Porselen yemek takımı pembe mor çiçekli 1300 TL. Keramika Romeo mat açık pembe yemek takımı 189 lira arkadaşlar. 24 parça. Kütahya Bon porselen yemek takımı 84 parçalık 1200 TL.
Güral Porselen'den yemek takımı da 200 TL. Kütahya Bon Porselen yemek takımı 84 parça 1299 TL. Keramika'nın 4 kişilik yemek takımı da 185 lira 14 parça arkadaşlar. Aksu Piko düdüklü tencere 2,5 litrelik 180 lira. Aksu Yenidem Çelik Çaydanlık 129 TL, biraz küçük herhalde. Akdeniz Ametist döküm wok tava 28 santim genişliğinde 99 lira. Aksu granit döküm kapaklı sahan pembe renkli 95 lira. Keramika Flamingo Gold çay takımı 12 parça arkadaşlar 90 TL. Keramika dantel desenli 19 parça kahvaltı seti 90 lira. 80 liraya granit tencere Has Cevher'in Lotus, bunu hatırlarsınız geçen hafta vardı. Bu da arkadaşlar karnıyarık tenceresi Lotus'un aynı fiyat. Has Cevher ezme granit tencere 75 lira 24 santim genişliğinde. Aksu pratik ikili set sahan ve tava arkadaşlar 75 lira. Bambu kahve fincan takımı altılı kalpli desenli tabakları 60 lira. Keramika Rosa Bonica kahve sunum seti 2 kişilik 55 lira. Çok güzel desenler değil mi? Nehir döküm kek kalıbı bordo renkli 50 TL. Sizler de A101'e gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmına lütfen yazın. Ve bu katalogda en çok hangi ürünü beğendiyseniz onu da bir yazın bakalım. Paşabahçe cam tencere seti üçlü 50 TL. Segden bulaşık makinesi 4 programlı 12 kişilik 1399 lira. Arkadaşlar Segden turbo fırın da var. İnternet stoklarında 1149 lira. Geçen haftalarda gelmişti, kaçıranlar varsa. Arzum Kukart Eco midi fırın 349 lira. Akel Cömert davul fırın 149 lira. Bu da çok sıkça talep gören ürünlerden. Liectroux robot süpürge ve paspas 1999 TL. Philips Performer Silent toz torbalı süpürge 1799 lira. Bu da arkadaşlar Derma Handlehead LED ışıklı kablosuz vakum süpürge 1299 lira. Brother ev tipi mekanik dikiş makinesi 1149 TL. Arkadaşlar Brother markası, Pfaff ve Singer bu üçü gerçekten makineler konusunda çok usta markalar. Derma Plus kablosuz dik süpürge 799 lira. Electrolux toz torbasız elektrikli süpürge de 629 lira. Philips Azur buharlı ütü 599 TL. Altus buhar istasyonlu ütü 499 TL. Kiwi katlanabilir stand mikser 485 lira. Bu mesela kataloglarda hiç görmediğimiz bir ürün.
Phantom Pro su filtreli elektrikli süpürge 519 TL. Arzum Multi Blender seti 259 lira arkadaşlar. Büyük bir haznesi var. Schaefer kahve keyfi Türk kahvesi makinesi 239 lira. Schaefer çay keyfi çay makinesi de 200 TL diyelim. Kiwi buharlı temizleyici mop 199 TL. Kiwi yoğurt makinesi 129 lira. Sunny PowerX profesyonel saç kurutma makinesi 90 TL. Aprilla kendini şarj eden kırmızı baskül 90 lira. Kiwi çubuk el blender arkadaşlar 75 TL. Kiwi'den el mikseri de var internette 70 lira. Toshiba Ultra HD Smart LED TV 50 inçlik 3299 TL. Daha sonra Samsung'un 40 inçlik televizyonu Full HD, bu daha ucuz 2299 lira. High Level uydu alıcılı Android Smart LED TV 43 inç 1899 TL. Elton'dan da daha küçük 32 inçlik bir televizyon 949 lira arkadaşlar. VIP Home ahşap beyaz fener üçlü set 140 lira. VIP Home ahşap çiçeklikte 90 TL. Nisalux avize 100 TL. Dikdörtgen bombeli duvar saati bisiklet desenli 23 lira. Bayan polar pijama takımı arkadaşlar 40 TL. Bu da yine hanımefendiler için polar pijama takımı pembe 40 lira. Marie Claire bayan kısa sabahlık 30 lira. Erkekler için de kısa kol pijama takımı 30 TL. Erkekler için kısa kollu pijama takımı yine aynı fiyat. Hanımefendiler için kısa kollu, artık bunlar üşütür, 30 lira arkadaşlar. Uzun kollu süpreme pijama takımı yine erkekler için 30 lira. Kadife kaymaz saçaklı halı 4 metrekarelik 100 TL. Nuvel kadın bornozu 45 lira. Ve son ürün Nuvel erkek bornozu, bu da 45 TL.